Sevgili Koç, bugün iletişim becerilerin güçlenecek. Merkür'ün Terazi burcunda konumlanmasıyla ilişkilerinde diplomatik bir tavır sergileyeceksin. Bu durumda zorlu tartışmalara çözüm bulabilir ve anlaşmazlıklara son verebilirsin. İşte tam da bu noktada iş hayatında denge ve uyumu sağlayan kişi sen olabilirsin. Görevin liderlik ve sen bu süreci büyük bir başarı ile yöneteceksin. Başarının karşılığı ise büyük bir ödül, ikramiye veya prim olabilir. Ancak sen daha fazlasını isteyeceksin. Zira hak ettiğinin terfi ya da yöneticilik pozisyonu olacaktır. Bunun için bulunduğun düzeni bozmaktan korkma. Hak ettiğini almak için risk alabilir, gerekirse kurulu düzeninden fazlası için sınırları aşabilirsin. İstifa etmekten korkma, daha fazlası senin olacak. Tüm bunların dışında sosyal çevrende de daha fazla denge ve uyum arayışı içine gireceksin. Huzurlu bir ortam ve hayat için elini taşın altına koymanın zamanı geldi. Arkadaş arasındaki sorun ve tartışmalara son verebilirsin. Keyifli bir organizasyon ile eğlenceli anlarda yaşayabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün iş hayatında stratejik adımlar atman gerekebilir. Merkür'ün Terazi burcunda konumlandığı gün boyunca ekip çalışmasına odaklanabilirsin. İş arkadaşlarınla güçlü bağlar kurmaya ve düzeni birlik içinde sağlamayı tercih etmelisin. Bu sayede olası zorluklar karşısında daha az sorumluluk alarak her şeyin tek başına üstesinden gelmek zorunda kalmayacaksın. İşte tam da bu noktada risk almaman gereken bir gün olduğunu söylemeliyiz. Özellikle para konusunda son sözü söyleyen kişi olacaksan, güvendiğin yollardan yürümeyi tercih etmelisin. Güçler dengesini Terazi burcu yönetiyor, bu nedenle temkinli olmanda fayda var. Öte yandan bu dönemde ikili ilişkilerinde daha açık ve net iletişim kurabilirsin. Çünkü Merkür'ün etkisi altında olduğun bugün, karşındakini daha iyi anlama fırsatı bulacaksın. Empati yeteneğinle sevdiklerinle arandaki bağ ve ilişkiyi güçlendirebilirsin. Bu sayede sevgi dolu anlar yaşayabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün yaratıcı enerjilere ve yeniliğe odaklanmalısın. Merkür'ün Terazi burcunda konumlandığı bugün, zihninin güçlendiğini ve her zamankinden daha üretken olduğunu fark edeceksin. Böylece düşüncelerini heyecanlı ve sınır tanımaz bir şekilde ortaya koymaktan kaçınmayacaksın.
Kararlı ve net bir şekilde daha fazlasını üretmek isteyeceksin. İşte tam da bu noktada sanatsal projelerde ve yaratıcılık gerektiren işlerde yer almalısın. Üstün yeteneklerini göstermek için harika bir gün. Bu fırsatı kaçırmamalı ve düşündüklerini hızla gerçeğe dönüştürmelisin. Aklındaki fikirleri unutmadan bir yere not etsen iyi edersin. Hadi biraz aşktan da söz edelim. Bugün partnerine romantik jestler ve sürprizler yapabilirsin. Elinin değdiği her şeyi güzelleştirebilirsin. Fakat en önemlisi, bu dönemde ne istediğini bilerek hareket edeceksin. Zihinsel anlamda güçlü bir dengeye kavuşacak ve huzur bulacaksın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün yeni insanlarla tanışmak isteyebilirsin. Sosyal ilişkilerde her zamankinden daha uyumlu ve adil davranmaya odaklanabilirsin. Çünkü Merkür'ün Terazi burcundaki konumu, hayatına uyum ve denge getirecektir. Haliyle bu dönemde insanlarla daha kolay iletişim kurabilirsin. Hatta yeni insanlar ile tanışarak sosyal çevreni de değiştirebilirsin. İşte tam da bu noktada yeni ortaklıklar kurma fırsatı da bulacaksın. Özellikle iş ağını genişletebileceğin fuar, seminer, etkinlik ve eğitimlere katılmayı önceliklendirmelisin. Böylece karşına daha fazla fırsat ve yatırımcı çıkacaktır. Hadi biraz da aşktan söz edelim. Merkür bulunduğu burç sayesinde romantik ilişkilerine de denge getirecek. Şimdiden söyleyelim, her an aşık olabilirsin. Duygularını ortaya çıkarmaktan korkma. Zira hislerin karşılık bulacak ve romantik bir başlangıç yapacaksın. Duygusal iniş çıkışlardan uzaklaşacak, ne istediğini bilerek hareket edeceksin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün hane içinde düzen arayışı içerisine girebilirsin. Bu dönemde hem aile bireylerinle arandaki bağı güçlendirmek, hem de ev hayatında estetik ve düzenli bir atmosfer yaratmak isteyebilirsin. Merkür'ün Terazi burcunda konumlandığı bugün, hayatında köklü değişiklikler yapabilirsin. Elbette buna aile içindeki düzenden başlayacaksın. İşte tam da bu noktada ilk önceliğinin huzuru sağlamak olacağına eminiz. Sevdiklerinle daha dengeli bir iletişim kurarak, geçmişe dayanan sorunları çözme fırsatı elde edebilirsin. Sakin ve hassas bir süreç yönetmen gerektiğini unutmalısın. Bu sayede tüm aileyi bir araya getiren kişi sen olabilirsin. Bu arada duygularına da öncelik vermelisin. Aşk hayatının seyrini değiştirecek adımları atarken geniş ailenle çekirdek aileleri arasındaki dengeyi kurmalısın. Bireysellikten uzaklaşıp partnerin ile empati kurarak ilişkine güç katacak adımlar atmalısın. Belki de uzun zamandır kulak vermediğin ilişki sorunlarına da odaklanmalısındır.
Bu sayede tüm ikili ilişkilerinde huzura kavuşabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün adil ve mantıklı kararlar vererek aynı anda pek çok şeyi yöneteceksin. Merkür'ün Terazi burcunda konumlandığı bugün, özellikle bütçeni dengede tutmak için maddi konularda iki kere düşünerek hareket etmelisin. Personel maaşları, yatırım süreçleri, giderler ve gelirleri dikkatle analiz etmelisin. Elde ettiğin somut veriler ışığında herkesi mutlu edecek bir yol bulmasın. Kısacası bugün iş yerinde kritik kararlar vereceksin. Attığın adımlar sonucu yaptığın anlaşmalar ve iş arkadaşların için belirlediğin süreçler yeni bir uyum sürecinin habercisi olabilir. Fakat şimdiden söyleyelim, Merkür'ün konumu dengeli ve uyumlu bir iş ortamından habercisi. Gelelim aşk hayatına. Sürekli detaylar ile boğuşmak seni yorabilir. Huzur bulmak ve kafa dağıtmak için olman gereken yeri biliyorsun. Duygularını önceliklendirerek sevdiklerin ile vakit geçirirsen mutlu olacağına eminiz. Elbette bunun için duygusal ihtiyaçlarına odaklanman gerekiyor. Kendini ve hislerini önceliklendir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün Merkür'ün burcunda konumlanması ile kıymetli bir yenilenme sürecine adım atıyorsun. Bu dönemde kendini ifade etmek konusunda her zamankinden daha dengeli ve diplomatik bir yol izleyeceksin. Nerede ne yapması gerektiğini bilen karakterin ve uyumlu kişiliğin ile göz önünde olacaksın. Bu aşamada başkalarıyla anlaşmak konusunda sorun yaşamayacaksın. Aksine eskisinden daha kolay bir şekilde bağ kuracak ve kararsızlıklardan uzak bir şekilde yeni anlaşmalar sağlayacaksın. Hızlı karar vermek ve pratik çözümler bulmak gündeminde yer alacak. Özellikle işbirlikleri ve ortaklık ilişkileri konusunda şanslı olacaksın. Bu da iş hayatında kıymetli bir büyümenin habercisi olacak. Hazır ol, aşk hayatında da değişiklikler seni bekliyor. Romantik karşılaşmalar ve hoş tesadüfler seni heyecanlandırabilir. Kalbinin sesini dinle, çünkü bazen akışına bırakmak en iyisi olacaktır. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün geleceğe odaklanmalısın. Hayatının bundan sonraki aşamasını planlamanın zamanı geldi. Merkür'ün Terazi burcunda konumlandığı bugün, özellikle iş hayatına dair net planlar yaparak başarıya ulaşabilirsin. Hırslarını, arzularını ve beklentilerini dikkatle yönetmelisin. Merkür'ün konumu gereği hırslarını doğru yöneterek istediğin her şeyi elde etme şansına sahipsin. Bu fırsatı kaçırmamak için ortaklık ilişkileri ve çalışma ortamındaki düzene odaklanmalısın.
İş yerinde yeterli düzen ve dengeyi sağladığında yolunun açıldığını fark edeceksin. Bu aşamada sosyal çevrende de daha dengeli ve uyumlu ilişkiler kuracaksın. Sevdiklerin ile derin sohbetlere dalacak, hayatına dair paylaşımlar yapmak isteyeceksin. Böyle anlarda seni anlayan ve yanında olmasından mutlu olduğun kişilerle iletişime geçmelisin. Ufukta bir aşk görünmüyor. Ancak kendini yanında güvende hissettiğin kişiyle aranda beklenmedik bir yakınlaşma olabilir, bizden söylemesi. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün gizli olana karşı merakın artacak. Merkür'ün Terazi burcunda konumlandığı gün içerisinde çözmek istediğin çok şey olacak. Özellikle bugüne kadar içten içe merak ettiğin bazı konulara karşı ilgini saklayamayacaksın. Aman dikkat, tehlikeli sularda yüzüyorsun. Zira öğrendiğin her gerçek seni mutlu etmeyecek. İşte tam da bu noktada iş dünyasında bazı güvensizlikler yaşayabilirsin. Ortaklarına ve ekibine karşı temkinli bir şekilde yaklaşabilirsin. Yaptıkları işi teyit etmek, finansal konuları takip etmek ve müşterilerle doğrudan iletişime geçmek gibi hamlelerle dikkat çekebilirsin. Bu nedenle merakını biraz daha gizli tutsan iyi edersin. Çünkü aslında her şey yolundayken, işler bir anda sarpa sarsın istemezsin, değil mi? Merak ettiklerin seni bir yabancıyla hoş bir tesadüfe sürükleyebilir. Hava burçlarına dikkat et. Kalbini bir terazi, ikizler ya da kovaya kaptırabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün diplomasi ve denge. Merkür'ün Terazi burcunda konumlanması ile iş yerinde uzlaşmacı bir tavır sergileyebilirsin. Özellikle ciddi sorunlar karşısında her zamankinden çok daha diplomatik bir yaklaşım sergileyerek düzeni koruyan taraf olabilirsin. Disiplinli, akılcı ve yetenekli kişiliğin kariyerinde bir adım daha öne çıkmadan yardımcı olacaktır. Görünen o ki bu dönem oluşacak sorunlar en çok senin işine yarayacak. Haliyle bugünlerde göz önünde olmaktan kaçınmamalısın. Yeni projelerde iş dağılımı yaparken sorumluluk almaktan korkmamalısın. Hatta aksine gönüllü olarak bunu bir fırsata çevirmelisin. Açıkçası elde edeceğin başarıyı biz bile şimdiden merak ediyoruz. İş hayatında gücüne güç katarken duygularını da ortaya çıkarmaya ne dersin? Beklenen itiraf geliyor. Hadi aşkını itiraf et. Yaklaşmaktan, aşktan ve güzel duygulardan kaçınma. Hayatı dolu dolu yaşa. Rüzgarın seni nereye savuracağını görmek için biraz da olsa kontrolü elinden bırak.
Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün farklı bakış açılarını benimseyerek adeta yenileneceksin. Merkür'ün Terazi burcunda konumlanmasıyla genişleyen perspektifin olayları değerlendirme şeklini değiştirecek. Her zamankinden daha dengeli ve uyumlu kararlar alacaksın. Ayakları yere sağlam basan hedefler ile başarıya doğru ilerleyeceksin. İşte tam da bu noktada eğitim ve akademik başarı gündeminde yer alacak. Üzerine çalıştığın projeler hakkında ortaya koyduğun fikirler sayesinde yeni fırsatlar elde edeceksin. Eğitim hayatım şimdiden meyvesini vermeye başlayacak. Aşk hayatında da ciddiyet gündeminde yer alacak. Öylesine başladığın bir ilişki nikah masasında boyut atlayabilir, bizden söylemesi. Böyle ani bir kararı vermene neden olan duygusal bağlılık sana vazgeçilmez bir huzur verecek. Hayalperest ve maceracı bazı kova burçları için gerçek dünyaya sert bir geçiş yaşanacak. Ancak endişelenmeyin çünkü bu bağlılık size paha biçilemez bir mutluluk getirecek. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün derin analizler yapman gerekebilir. Özellikle finansal konularda, ortaklıklar ve paylaşımlarda dengeyi bulması gereken tarafta yer alabilirsin. Bu aşamada duygusallığı bir kenara bırakıp profesyonelliğe odaklanmalısın. Zira bu dönemde adaleti ve dengeyi sağlaman çok önemli olacak. İşte tam da bu noktada nasıl bir yol izleyeceğini dikkatle belirlemelisin. Elbette kimseyi kırmak istemeyeceksin, fakat imkanlar dahilinde gerçekçi kararlarla olması gerekene odaklanmalısın. Bu sayede yakın çevrende dengeyi sağlayacak ve kendine önemli bir konfor alanı oluşturacaksın. Tabii bu konfor alanının içinde aşk da olacak. Romantizm ve mutluluk bir arada yaşanacak. Kendini eskisinden daha sağlıklı ve güçlü hissedeceksin. Bu sağlıklı düzeni korumak için ise beslenme ve egzersiz düzenini değiştirmelisin. Kendine iyi bakmalı ve hem bedensel hem ruhsal anlamda güçlenmeye odaklanmalısın. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.